Ben SETyılmaz. Bugün sizlerle birlikte agalarım. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars modundayız. Bed Wars oynayacağız bugün. Ama tek başıma oynayacağım tabii. Kimsem yok. Normalde Eren'le de oynardık da Eren bugün yok. Tek başıma bir oynayayım dedim. Siz beğenirseniz, devamını gelmesini isterseniz ben de devamını getiririm sizler için. Zaten biliyorsunuzdur olayı net bir şekilde. Herkes bu yatakları korumaya çalışıyor. Yani hepiniz hayatınızda bir kere bile oynamışsınızdır Bed Wars. Ya da izlemişsinizdir artık.
I'm a father first before anything. I'm a father before I'm a rapper. So
Direkt şuradan kaç? üç. Uf.
my daughter comes home there's important things going on in her life that I need to be there for.
Tamamdır. Bir tane upgrade'e. İki tane de taş yapıyorum yatağıma agalarım. Hızlıca bakın. Sana bir tane veriyorum. Hemen koşuyorum bundan agam bu arada. Nerede oynadığımı da söyleyeyim. T H V'de oynuyorum agalarım. Yeni gelmiş bu arada. Ben de yeni fark ettim. Yani güzel bir haritaya benziyor o yüzden. Size de, siz de denerseniz bence eğlenebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence bir girin deneyin derim agalarım. Çünkü acayip güzel bir harita. Haritaları mükemmel, artı çok yaratıcı gerçekten. Gerçek Bed Wars'la uyuyor birbirlerine. Bu arada ses geliyorsa, kötü sesler geliyorsa arkadaşlarım özür dileriz. Şimdiden. Şöyle yapalım. Hem sandım nerede? Heh. Aynen bunları koy koy koy. Şöyle seni ikinciye, seni bir alayım. Agam zaten şimdi yirmi yedi tane falan biriksin. Hızlıca ikinci upgrade'imi yapacağım. Hop, bu adam daha yeni geliyor lan. Oğlum sen çok geç mi geldin gibi ya? Hı? Nerede, nerede, nerede?
Diyarbakır çok güzel. Mükemmel bir şehir. Bak her şey yeşil. Çok temiz. Hava çok güzel. Evet, otuz
Abicim bu ne ya?
yani O yüzden istiyorum kendime.
Hı, kestik bunu da. Huh.
Ama
Agam hızlıca bunu kestik. Kurtulduk bundan. Çünkü bu bana sıkıntı yaratabilirdi.
ben buraya aç kalacağım. Her yerde ciğer, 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 kebap, kebap, ciğer, ciğer, kebap.
Of, çok kötü ses geliyor beyler ya. Ayağım şimdi şuradan şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Güzel. Bir iki tane daha alabilir miyim? Bir tane daha ver. Hop, demir set. Güzel. Ayağım şimdi şöyle demir set. Ayrılmaz şey alamıyoruz. Kılıç alamıyoruz. Normal bir kılıç. Sizi bırakayım ben bir gidip yine geleyim. Ayağım bu arada taktikli maktikli oynuyorum çünkü taktik lazım. Yoksa yeniliyoruz ya.
Bam bam bam. Hop üç tane agam kesene bereket. Hop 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 hop. Şöyle. Şöyle yapsam. Hı, tamamdır. Düşmemeye oranım gitsin. Maksat. Şimdi arkadaşlar. Agam altı tane olmuş. on tane yapacağım. Buradan direkt köprü çekeceğim. Ya da köprü çekmesem mi? Ya da köprü çekme gitsin. Şöyle. Bir tane kılıç. Blok. Aynen agam böyle. E yeter artık. Şöyle bırakıyorum. Bloklarımı alıyorum ve gidiyorum. Çünkü arkadaşlar ikinci upgrade için tam tamına böyle yirmi tane falan lazım. Tabii ben yirmi tane yaparsam direkt obsidian'e basacağım. Çünkü daha yirminci dakikada olduğumuz için. Hani biraz donuyor arada bir. Bu arada ortaya çekenler var. Ne elde geçti yani? Bana vurdum vurdum vurdum, ne eline geçti? Vallahi millet de manyak. Tabii kişilerim hariç. Ay Allah'tan şu chestlerde aa beş taneymiş, ağzına sıçayım böyle işte. Grilerden mi acaba direkt köprü mü çeksem mesela? Beyler çekiyorum. Havadan çekeceğim o zaman. Makasat gelirken zorlansınlar. yirmi tane zümrüt lazım. Seti de katarsam yirmi. Kimse yok gibi gözüküyor hızlıya. Bir tur dönürsem güzel olacak. Adam adam görsem direkt kaçacağım arkadaşlar. Çünkü buradakiler gerçekten sıkıntılı oynuyor. Hayır bir de daha gelişmemişim. Aslında direkt aslında bir elmas set mi çeksem? Direkt elmas set mi çeksem beyler diyorum acaba. Agalar şöyle komplo bir kere döndük. Oradan da alacağım bir taneyi, kaçacağım da. Çünkü aa, bir tur daha döneyim mi lan? Bir tur daha döneyim mi? on bir. Bir tur daha döndüm. Ama zaten kadar çok olursa o kadar gelmem. Şuraya bekleyeyim iki dakika. Şuraya iki dakika bekleyeyim. Hadi ver. dört, üç, iki, bir. Verdi on dört, tamam. Agam obsidiyeni çekecek miyiz düşünüyorum şu anda. Biraz obsidiyen düşünüyorum. Orayı da alayım mı? Bir tur daha dönmem mi lazım? Bir tur daha döneyim mi? Hayır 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 hayır.
Agam bu son turum olsun çünkü yapamayacağız. Yoksa öleceğim. Birisi gelir şimdi öldürür mü öldürür. yirmi tane rahat lazımdı. yirmi taneyi topladık. Şuradan da yirmi bir olacak. Çıkacağım gideceğim. Hatta şurada bir tane yirmi iki ile gideyim. Agam ne kadar çok orayı on üç tane zaten gidecek bunların şeyim. Obsidian gidecek on üç tane. Aynen geri kalan da set yaparız. Gideriz. Burada kaç tane yazıyor lan? iki tane. Onları da alayım da. Öyle gideceğim yeter. yirmi dört tane zümrütle dönüyorum beyler. Yani yirmi dört de iyi bir sayı. Bir de tek başımayım sonuçta. Yeter de artar. on yedi tane de buradan zırh aldım. Ben burayı düzelteyim de güzelce. Baksanıza herkes yavaş yavaş gidecek. Bir kazma obsidyenler alıyoruz. sekiz kaldı. Basıyoruz. sekizim bu arada sekiz tane tam yetiyor. Ya çok pahalıya satıyorlar aslında arkadaşlar. Doğru koymam lazım her şeyi. Tamamdır. Her şey tam bitti bu arada sanki. Burada on dokuz. Sandıkla kaç? beş. yirmi dört. otuz iki tane lazım. Set çekmek için. Şöyle hızlıca bir tane oraya da gideyim. Yine oraya gideyim. Bir tane daha. Arkadaşlar bu arada çok iyi gidiyoruz. Yemin ederim güzel bir el dönüyor şu anda. İki ele çevirmeyi denerim. Güzel giderse eğer. İki ele çevirmem bu eli. Hemen elmas setimi çektim agam. Woohoo! Güzel. Nice. At. At. Envantere gel. At. At. Tamamdır. Sandığım nerede? Koy. Koy, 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 koy. Tamamdır. Agam dört tane zümrüt. Onu da şey aldım. Tamam yine tamamız güzel. Yine zümrüt gideceğim. Ama tek obsidian gibi gözüküyor. O zaman biraz can, e, şeye şey vereyim. Güç vereyim. Şöyle bir tahta çekelim. Sonra üstüne yünü çekelim, bitirelim. Fazlasına gerek yok agalarım.
Şunu kırayım da lahat oynarız. Konuşalım lahat dedim. Ay. Çek çek çek. Hop. Sandım birisi blok çekiyor lan bana. Aa, iki takım kalmışız. Ha beyler. O zaman yatağı kapatalım. Kesin onlar saldırıya gelirler. Atak iyi iyi iyi. Zaten zoom şey falan da okey. Agam artık yani üç dört tane file bağlayayım da. Demek ki artık ortayı salmamalıyım. Kazmam vardı zaten. Fili bağlayayım bayağı. iki üç üç tane köprü. Hayır. Nereye kullandım lan ben? Gittim mal gibi buraya kullandım. Daha ne yapayım ki? Daha bir şeye gerek ihtiyacım yok. Köprü falan hepsi var. Gerekirse free balları bayağı atacağım. Ama kazma falan almadım. Neyse dur ya, yataklarını çözelim bir. Adamlar hiç ortaya bile gelmemişler. Şimdi bunların nerede acaba? Eğer ben bunlardan hazır akıllıca oynarsam belki ikisini yok, onu yok edebilirim çocuğu. Nerede bu çocuk? Bir izi gözüktü ve bu adam full. Ben de fullüm. Yatağını ama bilmiyorum nasıl olduğunu. Elmas kılıcı unutuyordu. Şuradan bir tık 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 tık. Oh hayır. Kendi tuzağıma kendim kızdım ya. Kırdım ya. Üf. Allah'tan ne kadarım burada set falan gitmeme yok. Gitme yok. Biraz blok alayım yine. Bas sakın bas. Aa, fribal falan yok oğlum bende şu anda. Yine bir tane falan alabilir miyiz? Bayağı iki tane alırız.
O adamın baskına karşı bu arada şunları da alayım. Bunlar ne işe yarıyor deseniz arkadaşlar. Bunlar ok atıyor. Şöyle iki tane var. Şu anlık. Hmm, şöyle demir, bir tane demir kılıç da alırız. Şu anda ikinci ele geçmek istiyorum. Çünkü güzel bir elle size gerçekten güzel bir şey açtırmak istiyorum oyunlarda. Bu adamı hızlı patlatmak istiyorum aslında bir yandan da. Şöyle. Seni de koyayım şöyle. Sen de git. Okey okey okey. Yine kazmam, kılıcım var. Fireballarım var. Daha yeni kendi kuyumu bu arada kendim kazdım arkadaşlar. Yanlış olmasın. Kendi kuyumu kendim kazdım yani ya. Şuradan yine zümrüt alırız. Yine belki adamın karşı base'ine gider. Oradan büyü falan basarız. Bu adamı başka nereden gidebilir? İki dakika sonra bu arada yataklar patlıyor. Yani çok dikkatli aslında oynamam lazım. Yatağa taş agam. Taş. Okey. C E C E. Dağılıyor da yeter. Üf, çok darladı beni ya burada. Hayır. Ben ben geri çekiliyorum ya, yok. Sen son on dakika, son on on altı dakika kaldı. on altı saniye sonra zaten patlayacak bütün yataklar. Bu çocuk yani okula gelmiş. Beni darlıyor yarım saattir, demiyorum uğraşayım bununla. yüz tane üzüm. <laughs> Dön. Dön beyze dön. Yataklar da gitti zaten. Fazla uğraşmak da istemiyorum bu çocukla. Ama winle de bitirmek istiyorum ben de yani. Peki bu elmaslardan fazla ne yapabilirim? Bu kadar zümrüt yapacağımı biliyorum.
Şuradan tüm upgrade'lerimi basıyorum hemen. Buraya göstermeyi unutmuştum. Zırha bastım. Üç tane de bastım. Hızlı kırma kilim var artık. Şöyle okla yay oynayacağım full. Artık yeter. Çok boku çıktı. Çocuk zaten okla yay oynuyor. Beni tam sinir etti. Al okla yayını. Of, bas bas bas. Bir dünya al. Bayağı alacağım çünkü lazım. Seni alayım. Başka kılıç alayım. Şey onu olmasaydım boş şimdi gitti. Biraz teleport alayım. Tamamdır. Bu kadar zümrütle daha ne yapabilirim ki ben? Envanterimin düzenini çok seviyorum arkadaşlar. Mesela envanter düzeni beni içimi açıyor biliyor musunuz? Biraz da blok alayım o zaman. Tahta bloğu alayım. Tahta daha iyi. Çünkü son bir kere dalacağım yeter. Zaten bütün upgrade'lerimi de bastım. Daha ne olsun. Tamam. Hazırım ben. Doğan'ı öldüreceğim mi? Çünkü hemen yeni ele de girmek istiyorum. Hop geliyorum, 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 geliyorum. Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Base'inde mi lan bu? Nerede lan bu? Uf, oyun gitti. Beni görmeden aslında küçük pusu yapabilirdim. Bana gitmiş onu almış ya. Bak bak. Bak seni. O şey çok yarıyor. Hayır ya. Keşke ben de onu alaydım agam ya. O şey bu arada arkadaşlar mesela vuruyorsun iki te iki tane iki kere geri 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 diyorsun. İkinci olduk, sağlık olsun kesene yani kardeşim. Ben yine de şunun fotoğrafını alayım. Ne olur ne olmaz. Alalım, kapak küçük fotoğraf yaparız. Yani yapabileceğimizin en güzelini yapmayı denedik sizler için yine de. Hemen yeni yere geçiyoruz. Geçtik bile. Arkadaşlarım yani söyleyeyim, ikinci bölüm Çok isterseniz, çok beğenirseniz bu arada bunu Eren'le birlikte oynuyoruz. Eren de daha güzel oluyor bu arada. Biz Eren'le hep oynuyoruz zaten de. Eren, Eren'le birlikte oynarsak daha eğlenceli oynaya olabilir yani. Bu arada arkadaş, arkadaşlar artık her gün saat dörtte videolarımızı gönderiyoruz. dört sıfır sıfırda yani dörtte sıfır sıfırda her gün videolarımız aktifte bu arada, hepinize söyleyeyim. dörtte videolarımız hemen aktifte olacak artık. Sizler için. Daha erken videolar atmayı deniyoruz artık. Sizleri, çünkü sizlere artık güzel videolar yetiştirmek istiyoruz. Güzel oyunlar yetiştirmek istiyoruz. Neden çok beğenilirse bu Eren'le birlikte oynayacağız akam dediğim gibi. Direkt gittiğim gibi üç tane alırsam. Aa, o çocuk da çekiyor. Risk alma. Risk almayı sevmem. Kılıçla giderim ben oraya alırım. Bir tane daha ver hadi. Abi kılıcı alırsam biter bu iş. Niye şöyle şöyle çekiyor bak. Aa canım bir. Öldük bu arada arkadaşlar. Aa o da çocuk geri kaçtı lan. Yolu kır, yolu kır. Aa o da zaten benim yolum. Ne? Lan çocuk yürürken düştü. O zaman ben bu iki tane alayım mı? Ya senin o ya. Yapacağın işe bak, öldürdü bitirdi bizi ya. Kaybettik arkadaşlar bu eli. Bari bir tane tokat. Koş. Allah Allah Allah. Ah blok yok blok yok blok yok blok yok. Ah! Hemen yeni ele geçelim. Hızlı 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 hızlı. Bot gibi oynadık bu el. Çünkü adam çok hızlı kesiyor. Ay dur, onu değil. Güzel bir şey yok mu ki? Senin bir yerde deneyeyim ya. Merak ettim acaba nasılsın. yedi kişi var. Bakalım bir kişi gelirse hızlıca bitirirler. Hop ayağım yedi. Hop şöyle parkur bilir. Parkur parkur bilir. Uf uf. Şuradan biraz zıplamasam ne olur aslında. İniyorsun zaten. Şak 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 şak. Uf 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 uf. Geçtim. Oo ne geldi? O marta mı? Mantaraları geldi, mantar. Bu mu lan mantar? Elmas nerede? Orada, tamam.
Sarı olmuşuz. Hi hi. Böyle güzel çık, böyle güzel çık ayağım. Ayağım böyle güzel çık. Bu arada kırk dakikalık kesin video olur ya bu. Yürü git. İlk üçü ben alayım da agam. Bari bu çocuk alırsa bu ortayı bitiririz bu arada. O yüzden. Bir taneyi basıyorum. Hızlıca gidiyorum oraya doğru. Kılıcı alıyorum. Abi canı bir. Hı. Tokatlık işi var. Gel lan buraya. Bari peşinden koşayım da korksun. Yok mu yatağını kırmam onu? Ay git. <laughs> Ay Allah'ım ya. Şöyle alalım. Bir tanesini basıyoruz. Hop şak. Hızlıca şöyle bir tane kılıç. Aa, set alacağım dur. Şöyle ucuzundan olsun ayağım yani. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Ucuzundan bir set de çektik mi? Bu çocuk bu arada manyak gibi. Bir yollarını kırayım mı? Keyif. Bu arada bunu patlatamayacağım gibi duruyor. Çocuk taşı falan da yaptı artık yeter. Şöyle beş tane aldık gidiyoruz hızlıca. Hızlıca ilk upgrade'imizi yapıyorum. Hayır. Botum lan ben. Kılıç da gitti. Ay baktım. Kaç tane var sandıkta bu arada? Tamam, bir tane artık demir set. Kılıç. Bak.
At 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 at. Sen niye gitmedin? Sen de git. Evet, gitmeyeceğim ben. Hı, artık acımıyor ki. Lan çocuk. Ya yeter. Gelmiyordu. Abi bıktım bu çocuktan, bıktım. Yeter yok. Bu çocukla aynı yerde olmaz abicim, yeter. Al kılıcını, al bloğunu. Koy bunları. Çünkü adam artık demir set çekmeye gidiyor. Artık. Git git git. Artık bir şeyler yapmam lazım çünkü biteceğim. Yani o bitti, oraya ne koy. Tokadı yersin böyle. Ayağım kazma yok. Kazma olsa belki. Umarım ben yine düşüyorum. Abi hayır. Turuncu geldi ya. Turuncu git ya. Of. Of çocuk of. Nereden geldin sen? Abicim bunlar buradakiler makro anasını satayım. Makro makro. Vallahi makro ya sanki. Bu ne yaptı? Bununla uğraştım ay ben yarım saattir. Ya bu ne böyle? Hile mi lan bu? Bu ne? He, ben de diyorum niye bu kadar şey olduk anasını satayım. Abi baksana, son zaten iki takım kalmış, ben üçüncü oldum. Bu çocuk bunu da aldı bu arada. Bakayım ya da. <laughs> Aldı onu da. Agam üçüncü olduk. İki, yani her türlü tabloda yer aldık iki kere de. Bakayım aynen iki kere tabloda yer aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Canımsınız, ciğerimsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Öptüm. Bay.